Sabiha Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Önce röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Bize kendinizden bahseder misiniz? Aileniz, çocukluğunuz, eğitim süreciniz, iş deneyimleriniz. Kısaca yani kendinizden bahseder misiniz?
Hı hı. Ben Sabiha Köseoğlu. 1971 Ordu'nun Ünye ilçesinde dünyaya geldim. 7 çocuklu ailenin 4. evladı olarak dünyaya geldim. Çocukluğum kalabalık bir ailede geçti. İlkokulu okudum 5 sene. Daha sonrasını okumak istiyordum ama o zamanın şartlarıyla ailemi okutmadı. Zaten kalabalıktık. Kız çocuğu okutmak da o zamanlar biraz karşıydı herkes kız çocuğu okutmaya. O yüzden okuyamadık. Öğretmenlerim de istiyordu hani okutun okumamı ama olmadı. Nasip değilmiş diyelim. Daha sonra evlendim. 18 yaşında evlendim. İki tane oğlum oldu. Kendim okumadım ama çocuklarımı okuttum. Üniversitelerini okudular, bitirdiler. Şimdi güzel yerlerdeler ikisi de. Sonra ben çocuklarım okurken, üniversiteyi okurlarken maddi açıdan biraz sıkışınca böyle tekstil atölyelerinde çalıştım birkaç sene. O işi çok sevmedim. Sonra yapmadım yani. Sonra bir arkadaşım Hafız Mustafa'ya girmişti, çalışıyordu 2013 senesinde. Ben de hani merak edip sordum nasıl bir iş olduğunu falan. Geldim sonra şirkete geldim, işe girdim. Tabii çok sevdim bu işi. Çırak olarak başladım tabii ki. Hafız Mustafa'da şimdi ilk olarak çırak olarak başladım ama şu anda ustabaşı yardımcısıyım. Ustabaşım var bir tane. Ondan sonra ben ustabaşı yardımcısıyım. Görevim de pişirme, sütlü tatlıları pişirme alanında, işte kontrol alanında, ürünleri göndermeden önce kontrolü, ürünlerin tamamen sorunsuz olduğunu öğrenmek. Bunlar yani görevimizde.
Hafız Mustafa ailesinin bir parçası olmak sizce nasıl bir duygu? Bu ailenin size kattıkları neler?
Hafız Mustafa'nın ailesi, Hafız Mustafa'da çalışmak güzel bir duygu. Ben 12 senemi tamamladım, 13 senedeyim ve çok mutluyum. Patronlarımızdan olsun, müdürlerimizden olsun. Yani memnunuz çok şükür. Bu Hafız Mustafa'nın bana kattıkları kendime güvenim, daha çok güvenim geldi. Kendimi burada mutlu hissediyorum, güvende hissediyorum. Yani evimiz gibi bir şey oldu burası.
Geçtiğimiz ay Bahçeşehir Üniversitesi'nde gastronomi bölümünde bir eğitim gerçekleştirdiniz.
Evet.
Bu deneyimi bize biraz anlatır mısınız? Nasıl geçti?
Hiç hayal edemeyeceğim bir olaydı. Ben üniversite okumak çok istiyordum. Hayalimdi ama olmadı. Hafız Mustafa bana bu kapıyı açtı. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde gidip öğrencilere tatlı yapmayı gösterdim, tatlı öğrettim. Yani çok güzel bir deneyimdi. Çok mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Hayatımda ilk defa üniversiteye gitmiş oldum. Çok güzeldi ya.
Orada neler yaptınız peki?
Öğrencilerle tatlıları anlattım. Kazandibi pişirdik. Kazandibinin yapım aşamasını anlattık. Yaptık, gösterdik. Sonra iki çeşit daha tatlı yaptık. İncirli muhallebi, fıstıklı muhallebi. Bunları önce ben pişirdim, öğrencilere gösterdim. Onlar da benim peşimden kendileri yaptılar. Çok beğendiler, yediler kendi yaptıkları tatlıları. Çok güzeldi yani fikir alışverişi yaptık birbirimizle. Ben de tabii öğrencilerle beraber olunca çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. Güzel bir duyguydu yani.
Bundan 13 yıl önce böyle bir deneyim yaşayacağınız hiç aklınıza gelir miydi? Bu deneyimin katkısı size ne oldu?
13 yıl önce böyle bir deneyim yaşayacağım aklımın ucundan geçmezdi. Yani o üniversiteyi okuyamadım, o fırsat gitti gibi düşünüyordum. Hani daha üniversitenin kapısından giremem gibi düşünüyordum. <laughs> Ama nasip etti Rabbim. Hafız Mustafa da vesile oldu bana. Bahçeşehir Üniversitesi'ne gidip orada ders, yani tatlıları gösterdim, öğrettim çocuklara, öğrencilere. Çok güzel bir deneyimdi. Yani anlatılmaz, bu duyguyu anlatamam yani. Orada bile çok heyecanlandım, duygulandım. Yani ben üniversiteye geldim, çok istiyordum ama bu şekil geldim diye çok duygulandım. Kendimle gurur duydum diyebilirim. <laughs>
Hafız Mustafa neredeyse 2500 kişilik bir aile.
Evet.
Aynı zamanda mecmuayı okuyan çalışma arkadaşlarınıza buradan ne söylemek istersiniz?
Yani ben de bunu yapamam, İleride bu pozisyonlarda ben olamam diye kimse düşünmesin. İşlerini severek, isteyerek, iş yerlerini severek işlerini yaparlarsa eğer mutlaka hayallerini de yüksek tutarlarsa mutlaka bir yerlere gelirler. Yani beni de örnek alabilirler yani. Ben diyorum 40 yaşından sonra geldim. Çırak olarak başladım bu işe ve şu anda ustabaşı yardımcısıyım çok şükür. Yani bunu herkes yapabilir. Kimse kendini yapamam diye düşünmesin.
Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim ilginize. <laughs> Bu kadar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.